on dakikada hazırlanan tencerede sufle tarifi. Buradaki püf nokta dakikalardır sevgili arkadaşlar. Eğer dakikasına uyarsanız harika kıvamlı bir sufle elde etmiş olursunuz. Toplamda on dakika piştikten sonra sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyetler diliyorum. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. iki adet yumurta ve bir çay bardağı şeker köpük köpük olana kadar çırpılır. Ardından bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ eklenerek tekrar çırpılır. Son olarak bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao ve iki çay bardağı un eklenerek iyice çırpılır. İkinci aşama olarak dört adet porsiyonluk güveci yağlıyoruz ve yarısına yakınını hazırladığımız karışım ile dolduruyoruz. Güveçlerin ortasına ister üçer adet tablet çikolata, isterseniz sürülebilir kahvaltılık çikolatalardan bir yemek kaşığı ekliyoruz. Ve kalan karışımı çikolataların üzerine pay ediyoruz. Yayvan bir tencereye güveç kaplarını yerleştirip güveçlerin yarısına gelecek şekilde sıcak su ekliyoruz. Tencereyi ocağa alıyoruz ve kaynadıktan sonra üç dakika ağzı açık olacak şekilde, yedi dakikada tencerenin ağzı kapalı olacak şekilde orta ateşte pişiriyoruz. Buradaki püf nokta dakikalardır sevgili arkadaşlar. Eğer dakikasına uyarsanız harika kıvamlı bir sufle elde etmiş olursunuz. Toplamda on dakika piştikten sonra sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyetler diliyorum. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum.